Yayınıma hoş geldiniz. Emeklilerle ilgili Sayın Bakan Vedat Bilgin bir Mayıs'tan önce emekliye bir Mayıs'ta sürprizim var demişti. Sayın Bakan zam müjdesini kendisi açıklamayı ben yapacağım deyince Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konuda olur verdiğini düşündüm. Çünkü zam açıklamalarını çok yakın bir dönemde Sayın Erdoğan kendisini yapacağını ifade etmişti. Hatırlayalım isterseniz. Sağlık Bakanı'nın doktorlara yaptığı zam açıklamasının hemen akabinde Sayın Cumhurbaşkanımız yanına gelmişti Sayın Koca'nın. Sayın Cumhurbaşkanımız doktorlara yapılacak olan zammı orada kuliste açıklarken, Sayın Koca bu zammı açıklarken Sayın Cumhurbaşkanımız da oradaydı. Tabii ki objektiflerin, kameraların ve mikrofonların bakana çevrildiğini gören Sayın Cumhurbaşkanı geçerken tabii ki bu durumla ilgilendi ve konuyu sordu. Tabii ki biraz da duymuştu sanki zam açıklamasını. Gelir gelmez ne diyor diye çıkıştı. Aslında şaka yollu bir çıkıştı bu. Yani orada espri dolu bir anda ama tabii, tabii ki arada Sayın Cumhurbaşkanımızın şu cümleleri önemliydi. Zammı ben açıklayacağım demiştim. Bu zamları ben açıklarım şeklindeki sözü de zaten bu durumla ilgili. Genel anlamda ifade edilen adımların veya iyileştirmelerin bizzat kendisi tarafından açıklanacağını söyler gibiydi. Şimdi vücut dili bazen konuşmaktan daha iyi bilgi verir insana. Vücut dili burada da Sayın Bakan'ın Sayın Cumhurbaşkanımıza bakışları ve Sayın Cumhurbaşkanımızın da Sayın Koca'ya bakışları her şeyi anlatıyor açıkçası. Sayın Bakan da işte bir mahcubiyet var, keşke açıklamasaydım diye. Ben öyle e, görüyorum. Çünkü e, orada Sayın Cumhurbaşkanı'nın video olarak o açıklamasını dinleyenler bana hak vereceklerdir. İşte orada bu açıklamalar olunca Sayın Cumhurbaşkanı özellikle şurada daha iyi e, görüyorsunuz. Bu açıklamayı ben yaparım, genel ifade edilen zamları ben açıklarım diye bunu söylerken bakışlar her şeyi anlatıyor. Şimdi buradaki diyalog çok daha geçmemişken çok kısa zaman önce bu diyalog gerçekleşince şimdi diğer bakan Vedat Bilgin'in de bir Mayıs'taki zammı ben açıklayacağım demesi tabii ki bu konu, bu diyaloğu aklıma getirdiği için muhakkak ki Sayın Cumhurbaşkanı bu zammı da sen açıkla dedi diye düşündüm. Ama tabii ki bu diyalog aklıma geldi. Çünkü buradaki hassasiyet ve Sayın Cumhurbaşkanı bu konudaki kararlılığı bir Mayıs'taki ertelemenin nedeni olarak görüyorum açıkçası. Şimdi bütün gözler, bütün medya, herkes, hepimiz bir Mayıs'ta emekli için Sayın Bilgin ne açıklayacak diye bekledik. Tabii ki o diyalog da aklımda olduğu için bir şerh koymuştum. Bu açıklama olmayabilir diye. Haklı da çıktım açıkçası. Evet, Sayın Bilgin'den ne ses geldi, ne haber geldi. Yani mutlaka bu zammı Sayın Erdoğan açıklayacak. Bu zam muhtemelen Sayın Cumhurbaşkanı tarafından belirtilecek.
İşte emeklinin gözü kulağı da zaten Sayın Cumhurbaşkanı'nda. Bekledikleri şu emeklinin. Asgari ücretin altında kalmak istemiyoruz. Nasıl muhtarlar bırakılmadı, biz de kalmak istemiyoruz diyorlar. Çok da haklılar açıkçası. Son yapılan piyasadaki pahalılık ve zamlar emeklinin de asgari ücretin altında kalmamasını tembihliyor aslında hepimize. İnşallah güzel haberler gelir. Bu gecikmenin nedenini de açıklayalım istedik. Çünkü Sayın Bakan bir Mayıs'ta açıklayacağım deyip açıklama gelmeyince en kuvvetli ihtimal ki bu açıklamayı Sayın Cumhurbaşkanımız Milli Eğitim Bak- e, Sağlık Bakanı ile yaşadığı diyalogtan dolayı gördüğümüz gibi kendisini açıklayacağı aşikar. Bakalım gelecek günler ne getirecek? İnşallah bereket getirir. İnşallah yüzleri güldüren bir zam gelir. Hepinize iyi pazarlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlık içinde kalın. Bereket ve huzur içinde olun. Her isteğiniz, her talebiniz inşallah dilekleriniz kabul olur. Görüşmek üzere.